Değerli öğrenciler, Fen ve Fizik günlüğüme hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz sekizinci sınıf konusu olan basınç konusu. Bugün sizlere sıvı basınç konusunu anlatacağım. Tekrar başarılar diliyorum. Sıvı basıncı nedir? Katı maddelerde olduğu gibi sıvı maddeler de ağırlıklarından dolayı bulundukları kabın tabanına ve yan yüzeylerine bir basınç uygular. Sıvı basıncı sıvının derinliğine ve yoğunluğuna bağlıdır. Peki değerli öğrenciler, sıvı basıncı sıvının derinliği ile yani yüksekliği ile doğru orantılıdır. Sıvının derinliği arttıkça sıvı basıncı da artar. Şekilde su ile dolu kabın K, L ve M noktalarına açılan deliklerden K noktasında delikten çıkan suyun en yakına, M noktasındaki delikten çıkan suyun en uzağa fışkırıldığı görülür. Çünkü sıvı derinliğin az olduğu K noktasında sıvı basıncı daha azdır. M noktasında ise sıvı derinliği daha fazla olduğu için sıvı basıncı daha fazla olacaktır. Şimdi buradan şekilde görüldüğü gibi değerli öğrenciler, K noktasında sonuçta şu kadar miktar sıvı var. Ama L noktasına baktığımız zaman şu kadar miktar e, sıvı var. M noktasına baktığımız zaman ise şu kadar sıvı bulunmakta. O zaman kısaca bunu diyebiliriz. Derinlik arttıkça basınç artar. M noktasının üstünde daha su fazla olduğu için, yani derinliği daha fazla olduğu için o zaman suyu daha uzağa fışkıracak. Ama K noktası üstünde daha az miktar su olduğu için daha az bir yere su fışkıracak ve bu yüzden basınçlarını karşılaştırdığımız zaman M büyüktür L olacak. L de K'dan büyük olacak değerli öğrenciler. Peki sıvı basıncı başka neye bağlıdır? Sıvı basıncı birinci biz dedik ki derinliğe yani sıvının yüksekliğine bağlıdır. İkincisi olarak da diyeceğiz ki maddenin yoğunluğuna bağlıdır. Yani kısa, kısaca P eşittir H çarpı D çarpı G formülünü yazdığımız zaman burada basıncın derinliğe bağlı olduğunu, yoğunluğuna bağlı olduğunu ve yer çekimi kuvvetine bağlı olduğunu ne yapıyoruz? Görüyoruz. Doğru orantılı bir şekilde çarpıldığı için basıncı ne oluyor? Arttırıyor. Sıvının yoğunluğu arttıkça sıvı basıncı da artar. Eşit yükseklikte su ve alkol bulunan şekildeki kaplardan içinde su bulunan kabın tavandaki sıvı basıncı içinde yağ bulunan kabın tavandaki sıvı basıncından daha fazladır. Çünkü suyun yoğunluğu alkolün yoğunluğundan fazladır. Burada değerli öğrenciler şekle baktığımız zaman suyun yoğunluğu bir, Alkolün yoğunluğu ise sıfır nokta sekiz gram santimetre küp olduğuna göre bunların yükseklikleri aynı. Ama bunların yoğunlukları farklı olduğu için suyun yoğunluğu alkolün yoğunluğundan büyük olduğu için o zaman suyun yüzeye yaptığı basınç alkolün yüzeye yaptığı basınçtan ne olacak? Daha büyük olacak. Peki devam edelim değerli öğrenciler. Bazen e, bu tür şekiller de karşımıza geliyor ve öğrenciler özellikle bunu karıştırıyorlar. Aynı yükseklikte ve aynı yoğunlukta su bulunan şekildeki kapların tavanına etki eden sıvı basınçları da birbirine eşittir. Çünkü kapların şekillerinin farklı olması sıvı basıncını etkilemez. Şimdi burada baktığımız zaman şekillere bakıyoruz ki dört şeklin de yüksekliği nedir? Aynıdır. H seviyesine kadar su ile dolu. İçindeki madde de su olduğuna göre bunların yoğunlukları da eşit olacak. O zaman bunlar aynı yüzeyde de olduğu için yer çekimi kuvvet etkileri de eşit olacak. Yer çekimi kuvvetleri de aynı olacak. O zaman kesinlikle bu dört kabın basıncı da ne olacak? Birbirine eşit olacak değerli öğrenciler. Farklı şekilli kapların altlarından birleştirilmesiyle elde edilen bileşik kabın bir bölmesinden sıvı konulduğunda sıvı tüm bölmelere seviyeleri eşit olacak şekilde dağılır. Böylece kabın tavandaki sıvı basınçları da eşit olur. Değerli öğrenciler, bileşik kaplarda kabın genişliği, kabın şekli, kabın duruşu, kabın yarıçapı burada bağlı değildir. Eğer bunların ağzı açıksa o zaman siz bir e, özellikle baştaki kaba su boşalttığınız zaman, doldurduğunuz zaman, örneğin şurada suyu boşalttığınız zaman o zaman e, su tamamen doldurduktan sonra bir yerde bıraktığınız zaman e, su doldurmayı kestiğiniz zaman geriye kalan üç şeklin e, kesit alanı ne olacak? Birbirine eşit olacak. Yani bunların sıvı bas, e, sıvı, sıvı yükseklikleri ne olacak? Birbirine kesinlikle ne olacak? Eşit olacak. Yani kısaca burada şekline bağlı değildir. Kesit alanına bağlı değildir. Ondan sonra e, kabın yan yatması, dik durması, eğri durması önemli değildir. Burada kısaca biz ne diyeceğiz? Sıvı tüm bölmelere eşit olacak bir şekilde dağılır. Böylece kabın tabandaki sıvı basıncı ne olacak? Eşit olacak. Biz bunlara ne diyeceğiz? Bileşik kaplar diyeceğiz. Bazen böyle sorular da karşımıza geliyor. Peki değerli öğrenciler, bir kaptaki sıvının yaptığı basınç sıvının yoğunluğuna ve derinliğine nedir? Bağlıdır. Şimdi biz burada grafiğe baktığımız zaman derinlik arttıkça sıvı basıncı da ne olmuştur? Artmıştır. Sıvı yoğunluğu arttıkça sıvı basıncı da ne olmuştur? Artmıştır.
Şimdi değerli öğrenciler, burada bir örnek var. Şekildeki kaplarda belirtilen yüksekliklerden su ve yağ bulunmaktadır. Buna göre bir, iki ve üç numaralı kapların tabanındaki sıvı basınçları arasındaki büyüklük ilişkisi nasıl olur? Şimdi birinci şekle ben P bir diyorum. Peki değerli öğrenciler, yükseklik ne kadardır? iki H kadar. Çarpı. Suyun yoğunluğu zaten parantez içinde bana verilmiş bir. Zaten aynı ortam olduğu için yer çekimi kuvvetten olacak G. Kısaca burada basınç ne olacak? iki H G olacak. E bakıyorum ki basınç P ikiye bakalım. Yani yağın basıncına bakalım. E bakıyorum burada yükseklik ne kadar? Yani derinliği ne kadar? H kadar. E sonuçta burada yağın öz kütlesi ne kadar? sıfır nokta sekiz. E yer çekimi aynı ortam olduğu için aynı. O zaman burada yağın yüzeye yaptığı basınç ne olacak? sıfır nokta sekiz G H kadar olacak. Sonra üçüncü şekle baktığımız zaman buna da P üç diyelim. Yüksekliğine bakıyorum iki H. Çocuklar yükseklikle derinlik bu sorularda aynı anlamda. O zaman biz ne diyeceğiz? Yüksekliğine iki H diyeceğiz, yani derinliği. Sonuçta bu su olduğu için bunun yoğunluğu bir olacak ve yer çekimi kuvveti ne olacak? G olacak. O zaman bakıyorum ki iki H G basınç olacak. E bakıyorum ki burada bana demiş ki büyüklük arasındaki ilişkiyi ben, bana soruyor. O zaman P bir ile P üç birbirine eşit olacak. İkisi de iki H G çıkıyor. Daha sonra bunların basıncı ne olacak? P ikiden yani yağın basıncından ne olacak? Büyük olacak. Peki devam edelim değerli öğrenciler. Şekildeki K, L ve M kaplarında eşit hacimli su bulunmaktadır. Buna göre K, L, M kapların tabanlarındaki sıvı basınçları arasındaki büyüklük ilişkisi nasıldır? Şimdi değerli, değerli öğrenciler, burada aynı miktardan su olduğu için üç bölme. Burada üç bölmede de aynı miktar su olduğu için biz bu, burada neye bakacağız? Biz burada sıvıların derinliğine bakacağız. Yani yüksekliğine bakacağız. E bakıyorum ki burada, burada bir, iki, üç. M'in yüksekliği ne kadar? üç H kadar. Daha sonra bakıyorum ki burada L'nin yüksekliği ne kadar? H kadar. Burada bakıyorum ki K kabın yüksekliği yani derinliği ne kadar? iki H kadar. O zaman bunların basınçlarına baktığımız zaman yine P eşittir Yine bu formülden üçünün basıncını da ne yapabiliriz? Bulabiliriz. P eşittir H çarpı G çarpı D. E sonuçta yükseklikleri belli. Yoğunlukları da bu su olduğu için, eşit hacimde su olduğu için yoğunlukları bir olacak. Yer çekimi kuvveti de aynı ortam olduğu için aynı alacak. O zaman yüksekliği büyük olanın basıncı da ne olacak? Daha yüksek olacak. Hiç işleme de gerek yok. O zaman bakıyorum ki M'in basıncı K'dan büyük. K'nın basıncı da L'den büyüktür değerli öğrenciler. Peki devam edelim değerli öğrenciler. Sıvıların basıncı iletmesi. Kapalı bir kabın içerisine konulan bir miktar sıvı kuvvet uygulanarak sıkıştırıldığında hacminde bir azalma olmaz. Fakat sıvıya uygulanan kuvvet sıvı tarafından kabın her noktasına basınç olarak aynen iletilir. Benzer şekilde içi dolu olan bir balon bastırılarak sıkıştırıldığında oluşan basınç her yere eşit bir şekilde iletilir. Sıvıların basıncı her doğrultuda aynen iletmesi prensibine biz ne diyeceğiz? Pascal prensibi diyeceğiz değerli öğrenciler. Peki devam edelim. Sıvıların basıncı iletme özelliğinden günlük hayatta her alanda yararlanılır. Otomobillerin fren sistemlerinde, ağır yükleri kaldırmak için kullanılan hidrolik frenlerde, tulumbalarda, otomobil tamir servislerinde, otomobillerin yükseltilmesinde, itfaiye merdivenlerinde, berber koltuklarında, hidrolik krikolarda sıvıların basıncı iletme özelliği ne yapılır? Kullanılır. Hidrolik liflerden sıvı ile dolu olan sistemin küçük ve büyük olmak üzere iki pistonu vardır. Küçük pistona uygulanan küçük kuvvetin oluşturduğu basınç P bir, büyük pistona aynı büyüklükte P iki iletilir ve büyük pistonda büyük kuvvet elde edilmesini, yani büyük yüklerin kaldırılması sağlanır. Değerli öğrenciler, burada kısa bir formül vermek istiyorum. Buradaki küçük kuvvete ben F bir diyorum. Şuradaki arabanın olduğu bölmeye de, yani pist üstünde olan piston tarafa da ben arabanın kendi alanına da mesela F iki diyorum. Şuradaki piston, yani küçük pistona ben S bir diyorum yüzeye. Şuradaki pistonun genişliğine de ben S iki diyorum. Değerli öğrenciler, buradaki kuvvetlerin birbirine oranlarını ne yapacağız? Burada sabit kılacağız. O zaman F bir eşittir S bir dediğimiz zaman o da eşit olacak F iki bölü S iki olacak. Zaten dikkat ettiyseniz bunların basınçları nedir? Birbirine eşittir.
Yani ben şuraya F bir bölü S bir diye F bir bölü S bir oranına P bir desem F iki bölü S iki oranına da ben ne diyeceğim? P iki diyeceğim. O zaman bunların basınçları birbirine nedir? Kesinlikle birbirine eşittir. O zaman P bir eşittir P iki diyebiliriz. Bazen e, arabanın uygulamış olduğu kuvveti ister, bazen ağırlık cinsinden verir e, sorularda. E, bu sorular genelde nadir geliyor ama bazen e, bu bilgiyi de sorabiliyorlar. Lütfen e, burayı çok dikkatli bir şekilde not almayı sakın unutmayın. Peki devam edelim değerli öğrenciler. Otomobillerin hidrolik fren sisteminde sürücü fren pedalına bastığında basınç oluşur. Oluşan basınç sıvı tarafından tüm tekerlere aynı büyüklükte iletilir ve fren papuçları ile disklere baskı ne yapılır? Uygulanır. Burada sürücü frene bastığı zaman buradaki sıvıyı ne yapıyor? İtiyor. Ve bu sıvıya eşit büyüklükte bir kuvvet uyguluyor ve buradaki sıvı ne yapıyor? Fren sistemlerine ne yapıyor? Büyük bir basınç uyguluyor. Daha sonra hareket halindeki olan diskler ne yapıyor? Sıkışıyor. Ve araba, araba burada ne yapıyor? Hızlıyken duruyor. İşte bu, bu sisteme ne diyeceğiz? Hidrolik fren sistemi mantığı diyeceğiz. Peki bir de su deposu, su depolarına bakalım. Yerleşim merkezlerinde su depoları yüksek yerlere kurulur. Böylece oluşan yüksek basınç sayesinde su borular yardımıyla tüm şehre iletilir. Su deposunun üstünde kalan yerlere ise su hidrofor yardımıyla yani pompalanarak çıkarılır. Hidrofor demek motor yardımı, yani büyük bir basınç uygulanarak yüksek yerlere ne yapılır? Su çıkartılır. Burada dikkat ettiyseniz kuyudan su çıkıyor. Daha sonra yüksek bir yere bırakılmış. Belli bir yükseklikten bırakıldığı için bir basınç uygulayacak ve deponun altında olan evlere rahatlıkla su ulaşırken deponun, yani depo tam şurada diyelim. Şurada deponun tam şu noktada e, rahatlıkla buralara su, su e, geldiği görüldü. Daha sonra bakıyoruz ki şu üçüncü binada suyun belli bir noktadan sonra çıkmadığını görüyoruz. Burada da aşağı gelen suya bir motor yani hidrofor takılır. Pompayla ne yapılır? Su daha yüksek noktalara çıkartılır. Biz buna da ne diyeceğiz? Su deposu mantığı diyeceğiz. Bazı sorularda da bu şekilde karşımıza sorular çıkabiliyor. Değerli öğrenciler, gaz basıncına geçmeyeceğim. İnşallah diğer videomuzda gaz basıncını anlatacağım. E, videoyu durdurarak da önemli olan noktaları e, tekrar defterinize yazabilirsiniz. İnşallah verimli olmuştur. Tekrar başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın.